Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar sizlerle Skyblock tabii ki de. Arkadaşlar ben bir süre oynadım böyle. Güzel bir Skyblock inşa ettim ama zorlu bir şey. Arkadaşlar böyle bir ada yaptım ben, ufak bir ada. O kadar da çok çalışmadım gerçekten. Arkadaşlar bir tek sorunumuz var. Burada bunları kırıyorsunuz ya. Burada altın falan çıkmıyor, demir falan çıkmıyor. O yüzden bu burada yok. Arkadaşlar böyle yazarsanız size ilk başta zaten demir set falan çıkacaktır. Şimdi bunları geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle adayı geliştiriyoruz yani. Ne yapalım, başka fakiriz arkadaşlar. Paramıza hatta bakın. Paramıza bakın. Altın neredeyse. Arkadaşlar ben bu parayı nereden yaptım? Profit Shop'tan yaptım. Bu demir kazmaları falan nereden yaptım derseniz. Arkadaşlar e, şöyle bir warp Cube, yani birinin adasından yaptım arkadaşlar. Orada beleşe iron dağıtıyor adam. Oradan yaptım. Yani böyle set falan yapmadım. Hani bunlar bana lazım olacak. Çünkü burada gerek yok. Arkadaşlar neyse, hemen taş kazmaya başlamayalım. Çünkü ben buraya en başta kazmıştım. Adamızı büyütelim. Arkadaşlar burada uçma falan yok. Sadece yapacağım kaç bloktu? on iki tane blok. Bakalım. Sonra buradan başlayalım arkadaşlar. Şimdi nasıl yapmışız biz onu? Bir tane buraya şey koymuşuz. Tahta da lazım bize bu arada. Bakalım şunların hepsini alalım. Daha bizde bir sürü tahta var. Arkadaşlar yani marketi gerçekten çok güzel. Hiç kazık falan yok. Gerçekten marketi çok güzel arkadaşlar. Bakın şurada meşe odunlarımız falan var. Marketi gerçekten güzel. Ben marketini beğendim. Hiçbir sorunumuz olmuyor marketten. Şöyle. Bir de bunları yapalım. Ben böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Çünkü oraya yaptım. Dört tane mi gidiyoruz bir bakayım ben yine. Evet arkadaşlar dört tane. Bir, iki, üç, dört. Dört tane gideceğiz. Yanlış koymuşum ya.
Yapma kardeşim ya arkadaşlar. Evet, gerisi taş arkadaşlar, ben böyle yuvarlak bir şey yapmaya çalıştım. Gerçekten de güzel oluyor. Adınızın düzenini falan bozmuyor. Kademe kademe şeyler yapabilirsiniz yani. Şuraya koyalım. Arkadaşlar ben on iki blok gidiyorum. Ben onu yapıp geleyim arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar server. Arkadaşlar server I P adresini soracaksınız. Yanında yazıyor arkadaşlar. Sol üst köşede. Görürsünüz zaten oradan. Arkadaşlar böyle. Önce şu, şunu yaptınız mı arkadaşlar? Sonra buradan on iki bir alan çekeceksiniz. on ikilik. Sonra buradan on birlik. Oradan on birlik. Buradan işte böyle bir alan yapacaksınız. Yani yapmak isteyenler yapabilir. Bence güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir tek sorun uçabilsek gerçekten güzel olacak da uçamıyoruz ya. Şöyle bunları da yapalım. Ee, ondan sonra <clears throat> döndüm arkadaşlar. Şöyle bir alan yaptım ben. Ondan sonra şuradan böyle gidiyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Evet böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Ve böyle. Büyük bir ihtimal. Bunu galiba ben yapamadım lan. Nasıl olacaktı bu? Neyse ya. Düzeltiriz, kalsın arkadaşlar bu şimdi. Böyle böyle. Ve arkadaşlar bunu aynısını tekrardan buraya yapacaksınız. Ben durdurup geliyorum. Arkadaşlar bunu yaptığınızda karşısına da aynısını yapacaksınız. Şöyle şuradan hemen karşısına da aynısını yapalım. Biz böyle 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 böyle. Bir de buradan tekrardan yapacağız. Ya arkadaşlar yani bunun zor bir kısmı yok. Piramit gibi düşünebilir, düşünebilirsiniz yani. Gerçekten de güzel oluyor.
Bir de buradan. Ya bu su nereden akıyor ya? Onu bir yapmam lazım. Ben video dışı yaparım arkadaşlar bunu. Buradan da yapalım. Sonra dört blok geleceğiz. bir, iki, üç, dört. iki blok. Evet, şuradan tamam. Şimdi arkadaşlar bunları böyle yaptığınızda şimdi aynısını tekrardan yanına yapacaksınız arkadaşlar bunları. Yani hiçbir sıkıntı olmayacak. Şöyle aynısını yanına yapalım biz. Döndüm arkadaşlar. Böyle aynısını yaptım galiba. Yapamamışım ya. Ya burayı unutmuşum. Taş yetmeyecek ya. Neyse ben yine taş kazarım. Öyle yaparım yine. Videoyu durdurup birazcık taş kazacağım arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Şöyle. Arkadaşlar yorumlara başka ne yapmak istediğimi yazabilirsiniz yani. Onun için hiç sıkıntı duymayın. Yorumlara yazın. Ben de onu yapmaya çalışırım arkadaşlar. Yetmedi. Açım ya. Bir de buradan yapacağım. Bir de buradan yapacağım. Sonra bunlardan devam edeceğim böyle. Gerçekten güzel bir şey olacak arkadaşlar. Bir görüntü çıkacak karşımıza. Ee, neyse ben bir taş kazayım arkadaşlar. Kazmamı bulamıyorum. Ha, elimdeymiş. Olsun. Evet, evet arkadaşlar, bu kadar yaptım ben arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.